Samsun'da KESK Şubeler Platformu Geçinemiyoruz mitingi yaparak zamları, maaşları ve çalışma şartlarını protesto etti. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Şubeler Platformu 11 ilin katılımı ile Samsun'da Geçinemiyoruz mitingi düzenledi. Mitingine, KESK'e bağlı sendikaların genel başkan ve genel başkan yardımcılarının yanı sıra Sinop, Ordu, Tokat, Amasya, Giresun, Rize, Artvin, Çorum, Trabzon illerinden katılım sağlandı. Miting öncesinde Shell Kavşağı'nda toplanan KESK üyeleri Cumhuriyet Caddesi'nden Cumhuriyet Meydanı'na yürüdü. KESK Eş Genel Başkanı Şükran Kablan Yeşil ve KESK Samsun Şube Sözcüsü Suat Yıldız yaptıkları konuşmalarla iktidara zamların geri alınması ve çalışanların maaşlarının yaşanabilir seviyeye ulaştırılması çağrısında bulundu. Mitingin sonunda Grup Zemheri kısa bir konser verdi.
CHP Samsun Milletvekilimiz Sayın Kemal Zeybek.
Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Bizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar.
Akaryakıt ürünlerinde ÖTV ve KDV'nin sıfırlanmasını bugün dünyanın neresinde olursa olsun emperyalistlerin çıkarları adına sürdürdükleri savaşlara hayır diyoruz.
Özelleştirmelerin iptal edilmesini, enerji üretim ve dağıtım şirketlerinin kamulaştırılmasını, elektrik ve akaryakıttan ÖTV ve KDV'nin sıfırlanmasını.
Seni bu sesler oyalar, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma. Eğilmesin, aldırma gönül aldırma, başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma.